Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Harikalar Diyarı farkıyla uzun zamandır yem videosu, mama videosu yayınlamadığımı fark ettim. Sizlere güzel bir tarif göstereceğim bugün. Hayvanların çılgınca yiyebilecekleri muhteşem bir tarif öğreteceğim. Hem hayvanların veriminde hem de gelişiminde çok etkili olan şeyler kullanacağız. Hayvanların neşesini artırmak ve streslerini azaltabilmek için de yeşillik kullanacağız. Bu yeşilliğin çok bir sebebi olmayacak ama yemin içinde durması hayvanların onu biraz daha iştahlı yemesi anlamına geldiği için şuradan sağdan soldan birkaç yonca ve ot parçası almaya başlayalım isterseniz. Bak bak, dört yapraklı yonca bulursam tamam. <laughs> Oy oy. Çok fazla abartmadan. Şunu da şimdiden alak. Tamam, bize yeter. Haydi gidelim. Güzel güzel doğruyorsunuz arkadaşlar. Tatlı tatlı doğruyorsunuz. Böyle gagala yut tekniğine uysun ama. Bunu var ya, bir süsleyeceğim bu yemi. Hayvanların iştahını göreceksiniz inşallah. Bakın şu an hayvanların hepsi tok. Dikkat edin, etrafta yem var da. Sabah bütün yiyorlar. Saat şu an on iki, doymuş durumdalar. Doymalarına rağmen yapacağım rasyonu göreceksiniz. Otu çok fazla abartmıyoruz. Evet. Gogo gel kızım burada, gel. Gel. Gel Gogo gel. Şu gördüğünüz ürün var ya, şu an yabancı ülke, ülkede çok fazla kullanılan, yabancı ülkede tavuk yetiştiriciliği yapan tavuk çiftliklerin hepsinin kullandığı bir ürün. Tamamen yüzde yüz doğal, kimyasal da değil. Reklam yapmıyorum ben, aldım kullanıyorum, çok da memnunum. Yumurta verimini artıran, hayvanların sağlığında çok güzel rol oynayan bir yem katkısı. Muhteşem bir şey. Adamlar yapmış, ülkemize girmiş, Harikalar Diyarında da var yani, kullanıyorum. Hem yumurta verimini artırır hem de hayvanların sağlığında gerçekten iyi etkileri var. Hele de civciv, civciv gelişimi var ya. Böyle civcivlere dört gün falan suyuna karıştırarak yedirin. O zaman görürsünüz. Bunun tanıtımını daha önce çekmiştim. Onu da gidin bulun arkadaş, neydim yani, göstermem lazım da. Demirem daha. Bozacını gidin onu izleyin. <laughs> İzlemeyenler onu izleyeceksin. Haydi kaybol. <laughs> Gel ya. Şimdi yem atacağım ama yemin içinde de her şey var. Mısır var, bakın mercimek bile var arkadaşlar. Buğdayından tutun her şey. Kırık. Kırım kırım aslanlarım benim. Şimdi şu yem böylece atıyor.
Yemimizi kovaya katıyoruz. <laughs> Ekliyoruz. Ondan sonra bunu bir güzel karıştırıyoruz. Elinizle olur. Yani bir şeylerle karıştırabilirsiniz. En son su ekleyeceğiz. İyi karıştırırsanız şu toz olan maddemiz, yem katkımız güzel bir şekilde bütün her yere karışır. Islatınca daha kolay olur lapa haline getirmek. O zaman işte işler değişecek ha. Şimdi buna su ekleyeceğiz. Yemimize suyumuzu ekliyoruz. <laughs> Güzel ahradık. Şimdi kaşık yardımıyla güzel karıştırıyoruz. Bu su yeterli mi bakacağız şimdi. Bu yeme katabileceğiniz öğünler var tabi. Yumurta falan da katabilirsin ama şu an protein değerleri yüksek olduğu için kullanmayacağım yumurtayı. Gogo bak, Gogo gelecek şimdi. Uzak. Gogo atla. Gogo atla. Gogo bak. Bak gel. Gel kızım gel. Gel Gogo. Aslanım Gogo. Sen yaparsın Gogo. Atla Gogo. Gel kızım. <laughs> Gogo yine gördü. Ağzının dalını bildiği için bak bak bak. Herif herif. Gel Gogo gel atla atla kızım atla. Hadi bir sen atla haydi Gogo gel. Tamam gel bu taraftan atla kızım gel. Geç bu tarafa geç geç. Geç buradan atla buraya gel. Burada daha yakın ha. Gogo. Canını yedi ya. Gogo gel atla. Atla Gogo. Atlasana kız. Hala bugün atlamayacağını tuttu. Gel buraya. Buraya atlayacağım. Atla bak kafan kırıklar ama. Tamam atlamazsan atlama. Geçen videomda atlamıştı. Şerefsiz. İş atlayacak. Gözü işmiş atla. Gözü kesmiş. Kıyamayacağım. Gel. <laughs> Baba. Hemen Gogo'muz yerine ekle aldı. Bu yem tarifinin içine Gogo'yu da eklemezseniz olmaz arkadaşlar. Zaten buradaki en büyük has ve püf noktası Gogo. Gogo buna gaga atmazsa bu hayvanlar doymaz. <laughs> Değil mi kızım beni? He. Şimdi sen Gogo burada azıcık tıkılan. Ben burayı hazırlayayım, hemen yemimizi ekleyelim. Bismillah.
Gogo'yla birlikte alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Gogo haydi gidiyoruz. Gogo ama herkes yiyecek bunu kızım. Gogo! Bak ama sadece sen yiyemezsin Gogo bunu. Böyle dökeceğiz, bütün sürü yararlanacak bundan. Gogo bir in. Evet. Ziyafet zamanı. Reçele bak, boğular. Evet arkadaşlar, çılgınca besleniyor hayvanlarımız. Tok olmalarına rağmen muhteşem bir, şu an orada bir kısır şöleni var. <laughs> Parti yapıyorlar. Uzununa da sardım. Tam iftar sofrası gibi oldu. Bütün sürü şu an burada. Karışık sürümüzü de görmek isteyenler vardı.